Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. eFootball iki bin yirmi dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle sıfır T L ile bir günde hesap fulleme yapacağız arkadaşlar. Showtime paketinden açılımlar yapacağız ve Showtime'dan yüz dört Martinez, yüz iki Hernandez veya yüz bir Diablo'yu çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer arkadaşlar hesabımız çok güzel olursa yorumlarda vereceğim. Yeter ki bu video arkadaşlar bin like atın, bin like atın arkadaşlar. Bu hesabı sizden birine vereceğim. O zaman başlayalım arkadaşlar sıfır T L hesap fullememize. Bu arada arkadaşlar sıfır T L hesap fullemeyi seviyorsanız da yorumlarda seviyoruz abi, devamı gelsin yazabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar hemen üç yüz futbol paramızı aldık arkadaşlar. Şöyle görevler kısmına geldim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Epic'ten de açma hakkımız var. O da çok önemli. Buradan arkadaşlar beş maç oynayan görevimizi alalım arkadaşlar. Bayağı bir futbol parası aldık. beş yüz futbol parası, bedava beş yüz futbol parası aldık arkadaşlar. Şöyle e, hemen şöyle ana ekranımıza gelelim. Hedefler kısmında kırk iki tane hedefimiz var arkadaşlar. Hepsini tamamladık. Bayağı yorucu oldu arkadaşlar. Ama arkadaşlar şöyle hemen geldik. Buradan arkadaşlar tümünü alan tıkladım. Ee, hocam dört yüz altmış eFootball parası arkadaşlar şu anda var. Hemen Showtime arkadaşlar on bir tane açma hakkım var. Onları sonra açarız arkadaşlar sizinle birlikte. Ee, sözleşme diyelim. Sadece şu an beş yıldızlar açacağım. dört yıldızlı pek önemli. beş yıldızlı arkadaşlar garanti forvetten inşallah güzel bir isim var. Daha alacağımız şeyler var arkadaşlar. Hemen bakalım kim geliyor. Hadi hocam inşallah güzel biri gelir arkadaşlar. Hadi hocam. Ee, Cristiano Ronaldo arkadaşlar hiçbir pakette yoktu. Cristiano Ronaldo çocukluğumuzun arkadaşlar kahramanı. Efsane Goat'ı çıkar arkadaşlar. Çok güzel şanslıyız. Şimdi arkadaşlar öbür Goat'ı çıkarır mıyız? Lionel Messi gelir mi? Messi de arkadaşlar beş yıldız biliyorsunuz. Messi çıkarır mıyız? Neymar Junior geldi. Ah be. Üçüncü, dünyanın en iyi üçüncü futbolcusunu çıkardık arkadaşlar. Vay be. Çok garip hissettim arkadaşlar. İkisini de çıkardık. Üçüncü olsan Messi gelirdi. Ronaldo, Neymar, Messi çok iyi arkadaşlar üçlü. Şu şekilde dört tane arkadaşlar çıkardık. Bunları sonra açarız arkadaşlar. Bizim için önemli olan arkadaşlar Showtime biliyorsunuz. Showtime. Arkadaşlar biliyorsunuz Showtime çıkarma taktiğimiz var. Showtime çıkarma taktiğine başlıyoruz arkadaşlar. Ama ilk baş ben oradan şuradan arkadaşlar İtalya paketinden e, bir tane beleş ücretsiz açma hakkımı açacağım. Arkadaşlar bir kere basacağız, iptal et diyeceğiz. Bir kere arkadaşlar basacağız. Bakalım çıkarabilecek miyiz arkadaşlar? Bakalım nasıl gidecek. E, çıkarabilecek miyiz? O bayağı yaklaşık havai fişekler yandı arkadaşlar ama maalesef Fabian'ı çıkarıyoruz. Hemen arkadaşlar Showtime'dan açmaya devam edeceğiz. dört tane arkadaşlar açma hakkımız var. Daha da açma haklarımız olacak. Bakalım arkadaşlar yapabilecek miyiz? Arkadaşlar yüz arkadaşlar tıkladım. İptal et dedim. Hadi hocam tıkladık arkadaşlar. Bakalım bir paketin en iyilerinden birini tek atabilecek miyiz? Bakalım arkadaşlar. Showtime'a da Ee, o ulan çok kötü fake yedim arkadaşlar. Az daha geliyordu. O da Odegaard geldi. Odegaard'ın kardeşi geldi arkadaşlar. Ee, üç yüz altmış euro paramız kaldı. Şimdi arkadaşlar iptal et arkadaşlar. Şu şekilde tıkladığımda arkadaşlar bakalım kim geliyor. Paketin hangi ismini çıkaracağız? Bakalım arkadaşlar. Maalesef çıkaramadık arkadaşlar. Boşa çıktı. Şu şekilde.
Özel oyuncu listesinden dört oyuncu imzalayın hedefini tamamlamışız. İptal et dedik. Bir kere daha arkadaşlar basacağız bakalım kim geliyor. Hadi hocam. E, dört yüze futbol parasına kim üç yüz kullandık. Üçüncüyü kullanıyoruz arkadaşlar. Maalesef bunu da çıkaramadık. Kötü oldu. Pedro geldi. yetmiş dörtlük isim. Arkadaşlar aslında bunlar bizim arttırdığımızın kanıtı. Ama tam istediğimiz çıkmıyor. Tamam dedik. Hadi hocam yüz e-futbol parasına bakalım kimi çıkaracağız. Öne çıkan kartlar da olur. Bakalım maalesef arkadaşlar çıkaramadık. Ee, o yetmiş dört bir isim aldık arkadaşlar. Gayet iyi. Arkadaşlar bu isimleri de arkadaşlar kullanacağız. yüz birlik Showtime'de kullanacağız. Arkadaşlar bugünlük buraya kadardı. sıfır T L hesap fullemede Showtime bugün çıkaramadık. Öbür videolarda başka videolarda çıkarmaya çalışacağız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Siz de arkadaşlar taktikleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Ee, bazı arkadaşlarımız yararlanır. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.